Londra'da bir camiye yeni bir imam gönderilmiş. Adam şehre gitmek için hep aynı otobüse biniyor ve çoğu zaman aynı şoföre rastlıyormuş. Bir gün bilet alırken şoför yanlışlıkla 20 kuruş fazla vermiş. İmam yanlışlığı oturup parasını sayınca fark etmiş. Kendi kendine düşünüyormuş. 20 kuruşu geri versem mi şoföre diye. Ama içinden bir ses diyormuş ki, çok gülünç bir sayı ve şoförün umurunda değil. Otobüs şirketi çok para kazanıyor zaten. Sadece 20 kuruş onlara bir şey yapmaz. Ve bu parayı saklayabilir diye düşünmüş. Allah'tan gelen bir hediye gibi. İneceği durağa gelince imam kalkmış ve fikrini değiştirmiş. İnmeden önce şoförün yanına gitmiş, 20 kuruşu geri vermiş ve paranın üstünü fazla verdiniz demiş. Şoför gülümsemiş ve demiş ki, siz caminin yeni imamısınız değil mi? Aslında uzun zamandır sizi ziyaret etmek istiyordum caminizde. İslam'ı öğrenmek için ve bilerek size fazla para verdim. Nasıl tepki vereceğinizi görmek istedim. İmam otobüsten inerken artık bacaklarını hissetmiyormuş. Yere yığılacakmış sanki. Bir direğe tutunmuş ve kendine gelmeye çalışmış. Gözlerinden yaşlar dökülerek ellerini kaldırmış ve demiş ki, Allah'ım, az daha İslam'ı 20 kuruşa satıyordum.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.